Videoya başlamadan önce ufak bir şey söyleyeceğim. Ben normalde bu videoya Baby Monster ve işaret fişeği aramaya girdim ama ondan bulamadığım için normal işaret fişeği bulduğum için mecburen videoyu ona çevirdim. Haberiniz olsun, hani videonun başında arıyorum arıyorum çıkmıyor, sonra dönüyorum. Şimdi diyeceksiniz Ferdi video öyle girdi böyle girdi, ne oldu ne bitti derken video bitti, ben gidiyorum, hadi bay bay. Hepinize iyi günler, PUBG Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden hızlı bir şekilde challenge'lara devam ediyoruz ve bugün oyuna yeni gelen Baby Monster işaret fişeği lootlarıyla win almaya çalışacağız. Tabi öncelikli olarak o fişeği birazcık bulmamız lazım. Çok da kolay bulacağımı düşünemiyorum ama bir bakacağız. Evet, araba yok. Var ya da yok, yok ya da var. Şurada bir tane araba gördüm Malta'nın içinde. Ama solda da biri benimle geliyor. Evet, onunla fight atmadan o arabayı alıp kaçmam lazım desem. Bu arada fight'e girersek direkt eksi 60 falan yeriz herhalde. Bilmiyorum ama çok eksi yeriz abi. O arabayı alıp kaçacağız. Direkt al ve topuk. Çünkü hesabın rankı zaten yüksek. Bir de biliyorsunuz ki biz bu hesabı Fatih'e kasıyoruz. O yüzden sıkıntı olabilir. Aldım ve kaçtım abi. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abi işaret fişeği deyince aklına neresi gelir? Nova gelir, Georgopol gelir, tamam mı? Ben dedim ki ya Ferdi gidelim. Nova'yı lootlayalım. Hani Nova'dan çıkma ihtimali daha yüksek. Bakalım umduğumuz gibi olacak mı, birlikte göreceğiz abi. Yani Nova'yı lootlayacağım baştan sona. Yani işaret fişeği bulana kadar bu arada yanımda bir tanesi alacağım. Ne olur ne olmaz. Biri falan gelirse tenhada düşürmesinler abi bizi. Sonra sakata geliriz. Şu aracı da değiştireyim de yakıt makıt lazım olur. Kaçarız buralardan, belli olmaz. Şimdi buggy'yi buraya koydum. Tamam mı? Loot'umuzu yapmaya başlıyoruz. Şunun içinden bile çıkabilir. Bizdeki şansa belli olmaz. Buralara da bakacağım. Bu ne oğlum? Yani hani olabilir dedik de bu kadar da demedik. İşimiz biraz zor. Çünkü gerçekten fişek bulmak o kadar kolay bir şey değil. Bakalım. Şans. Düşünsene bu videoyu yanlışlıkla normal video olarak atıyorum fişeği bulamadığım için. O ayrı bir olay ama inşallah bulurum. Bir tane verse yeter. Sanırım bu iş biraz uzun sürecek. Ne diyorsunuz abi? Birazcık.
O ne? Yapma be. Gerçekten normalini mi buldum? Abi şansımı seveyim ya. Ne yapalım o zaman, işaret fişeği lootlarıyla mı win yapalım? Olmadı öyle yapacağız abi. Bakalım da. Yani bir anda challenge'ı çevirebiliriz. Ama Baby Monster'ı arayacağım. Oğlum sen ne yapıyorsun burada ya? Hadi benim işim gücüm var. Senin ne işin var? Bir şey diyeyim mi? Çok zor. Şu an gerçekten çok zor bence bulmak. Değil mi? Normalini buldum abi. Birisi benim arabaya bindi lan. Abicim arabamı rahat bırakır mısın? Ne yapıyorsun orada? O ne? Abi normal fişekten nasıl iki tane bulabilirim? Normal fişek bu. Baby Monster lazım bana. Mirado. Abicim. Baby Monster var mı Baby Monster? Yok. pubg şu düdüğü de öttüreyim de bari üçüncü işaret fişeğini ver de tam olsun ya. Vallahi iki tane işaret fişeği verdim ona. Ver üçüncüyü de ver. Vermedi, yemedi. Abi şu an şaka gibi ya. Ben anlamıyorum. Nerede bu fişek? Şimdi oyuna yeni bir tane işaret fişeği gelmiş, tamam mı? İsmi Baby Monster, böyle kırmızı desenli falan bir şey. Dedim ki ya Ferdi gel bunun challenge'ını yapalım abi. Onu ararken iki tane normal fişek buldum. Hala onu bulamadım. Aga şimdi sabahtan beri geziyorum, tamam mı? Alan artık bak şu an şu durumda. İki tane fişeğim var. Yapacak bir şey yok. O zaman videoyu şu hale çeviriyoruz abi. İşaret fişeği lootlarıyla win almaya çalışalım diyelim. Ne yapalım? Yani ben bunu büyük ihtimalle videonun başında duyurusunda yaparım. Çünkü videoya girerken Baby Monster işaret fişeği diye girdik. Ama onu bulamadık. Orijinal fişek bulduk. Ben anlamadım. Bendeki de ayrı bir şans. Yani işaret fişeği arasam çıkmaz. Aramayınca çıkıyor. Alanın dibine geleceğim. Bak şimdi. Şurada birini atıyorum. Tank geliyor. 5 metre daha gidiyorum. Burada birini atıyorum. Drop loot'u geliyor. Bir tank bir drop loot'uyla bu maçı winliyoruz abi. Ne dediniz bu işe? Ben şu canımı da fullleyeyim. Bu arada droplar geldikten sonra üstümdeki bütün loot'u bırakacağım. Sen ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın? Hani işaret şeyle loot alacağız ya. Fişekler geldikten sonra üstümdeki her şeyi bırakacağım. 50 lirada param var. Yapacak bir şey yok. Bak şimdi bir tane daha fişek alayım mı size?
Vermedi. Abi verir diye ümit ediyorum da vermiyor ya o hain. Versene. Vermedi. Neyse ben şunu alayım. Hadi gidelim. Şimdi hangisi acaba önce gelecek? Bak normalde, tamam mı? Ben neyi önce attım? Bak normalde tankı. Bakalım ilk tankı mı atacak yoksa drop'u attı. Ne alaka oğlum? Saçma. Ben bir de ilk tankı çağırdım. Şimdi hızlı bir şekilde drop'u alacağız. Sonra tanka geçeceğiz abi. Oğlum ikisi de dropmuş bir de. Oturur ağlarım burada ikisi drop gelirse bu arada. Harbi diyorum. Çünkü birini tank çağırdım. Aynen bak tank biri. Bunlar ne sıkıyor kanka aşağı? Apo ne yapıyorsun? Hani o kadar dikkat çekiyorsun ki gel beni vur. Gel beni vur. Zaten üstüme 3 set gelecek. O yüzden seti de bırakmaya uğraşmayacağım. Bu ne? MK artı Groza. Hop bindim. Ne haber? O ne kanka? Boynu bıçak attı lan. Vurdun mu beni? Vurdun mu beni? Ha? Güvenik sizsiniz. Neyse. Bu arada şu çantayı da atayım yani. Hani bir işime yaramayacak. Şimdi loot'um. Evet gene biraz sıkıntılı. Niye hiçbir şeyim yok abi? Bir şırıngam var. Groza MK. Yani hani can basacak hiçbir eşyam yok bu arada. Şaka maka. Şimdi ben ne yapayım biliyor musun? Şurada bir silahları relat atayım. Seni şöyle otomatiğe alalım. Oğlum keşke bir MK'nın uzatılmış olsa bari ya. O da yok. Loot'um böyle agalar. Yani üstümde gördüğünüz loot'ta win almaya çalışacağım. Keşke MK yerine birazcık daha böyle sıkabileceğim bir şey verseydi ama yapacak bir şey yok. Can basacak hiç eşyam yok. Oğlum benim fight'a girmemem lazım. Girersem patladık biz. Ama bir yandan da şöyle bakmak istiyorum şimdi, yalan yok. Oradan sıkıp duruyorlar, dikkatimi çekiyorlar. Tamam güzel. Başka görünürde biri yok gibi. Alanı ver bakayım mı? Tepeye alsam aslında güzel olur da. Bilemedim.
Bu arada drop loot'u yasak. Sadece işaret fişeği loot'u. Yani normal şartlarda drop alarak win alma olsa o drop'u alırdım. Ama sadece işaret fişeği lootlarıyla çünkü video. Biri daha çağırmış orada bir şey. Bakacağız, vereceğiz ayarı. O ne çağırmış ona bir bakayım mı? Drop. Yani AMR almadığı sürece sıkıntı yok abi. İstediğini oynasın. Diğerleri hakkında bir sınırımız yok. Ama AMR alırsa bozar. Sen ne yapıyorsun lan çattı? Gerçekten ben sıktıkça gıbırdayasım mı tuttu? Sabit duran adam. Ben her mermi sıktığımda geri geri gitti. Fark ettiniz mi? Bu da benim şansım. Tıpkı işaret fişeği bulmak gibi. Oğlum bak. Seni yerim çocuk. Lan scope. Bir daha yedi. Değişik bir adam ya. Adam kendine smoke attı çatıya artık. Hayır bak ben olsam arkadan mermi yemişim çatıdan inerim. Bu smoke atıp hala çatıda duruyor. Bu ayrı bir boyut yani, ayrı bir zirve. Arkayı da sağlam alak da ne olur ne olmaz. Şimdi orada kimse yok. Çattan inmişsindir artık diye düşünüyorum. Hala çatta mısın? Görünürde yok. 8 kişi var abi. Bir şırıngam var. Mermi okey ya, mermi çok şey değil. MK var ya. Tamam. Bak gene bug'a girdi. Düzel lan. Düzeldi. Bu şeyi hala çözemedim. Daha da hayırlısı. Ne zaman çözeceğim? Tekrar hatırlatma yapayım. 16 Pro'da saçma sapan bir bug var. Almak isteyenlere tavsiye etmiyorum. Aldığım için pişmanım. Çözemedim de. Sorunu tekrar söylüyorum. Dürbünle ateş ederken bir anda scope kapanıp joystick kilitleyip joystick bazen de değişik değişik hareketler yapıyor. Ben sola gidiyorum, o sağa gidiyor. Yani çok değişik. Ben çakma tank mı duyuyorum lan?
Tamam, bunu da aldım. Şu uçan şeyle çakma tankın sesi çok benziyor biliyor musunuz? Evet, mermimiz birazcık daha azaldı. Yani MK ile sıksam sanki daha mantıklı olacakmış gibi duruyor. Alandayım. 10 leşimiz var. 4 kişi kaldı. Yani Oğuz'um hala cam basmaya mı çalışıyorsun cidden? Hani MK ile de 3 tane de vurdurtmazsın kendine. Nasıl bir cam basıyorsa artık. Vuruyorum vuruyorum hala cam basıyor. Vuruyorum vuruyorum hala cam basıyor. Balık bassaydı bu arada geri doldururdu. Yanlış görmediysem şunu çattı. Ona güzel bir açı nereye alabilirim diye düşünüyorum. Öyle bir açı yok. Alanı bekleyeceğiz abi. Yani şu an bakıyorum gerçekten ona uygun bir açım yok. Alanı versin. Şu tepelere falan geçebilir miyim diye bir düşüneceğim de sanmıyorum. Şu direğin şurada sanki biri yatıyormuş gibi duruyor, baksanıza. Bir gerçekten orada yatması. Bu kadar mermi de yeter herhalde bu adama. Millet iki fişek bulunca iki drop çağırır. Ben bir tank çağırdım abi. Bir de drop loot'u. Adam çatılarda geziyor kanka. Spiderman'lik yapıyor. Buradayım bak. Ben oyunu sileyim gideyim. Bay bay, hadi görüşürüz. Abi ben yine ikinci oldum bak. Bak dünden beri bir sıkıntı var. Bütün maçlarda ikinci ya da üçüncü oluyorum. Ve niye son adamda AMR var da gelip bana AMR vuruyor, çatılarda bu kadar rahat geziyor. Abi sadece kariyerimi göstereceğim ya. Bu ne oğlum? 2, 2, 2, 3, 2. Ben gidiyorum abi, ben görüşürüz ya. Bir ara, bu ara görüşmeyelim size valla. Sıkıntı kanka ya.